Şüphesiz Orta Doğu'nun hareketli ülkelerinden bir başkası da Mısır. Hüsnü Mübarek'in devrilmesinin ardından Mısır'da ilk seçimler yapılıyor. Peki katılım nasıl? Neler bekleniyor? Halk umduğunu bulabilecek mi? Tüm bunları Cihan Haber Ajansı Kahire temsilcisi Cumali Önal'dan alacağız. Cumali, öncelikle kolay gelsin. Seçimlere katılım nasıl?
Mustafa Bey, katılım gerçekten çok yüksek. Yani her seçim sandığında binlerce insan birikmiş durumda. Sabahın erken saatlerinden itibaren bu yığılmalar yaşandı. İnsan çok heyecanlı. Gerçekten ilk kez görüşlerini sandığa yansıyacak olmasından dolayı büyük bir mutluluk duyuyorlar. Çünkü şu ana kadar hiçbir şekilde kendilerine bir değer verilmiş değildi. Daha önce pek çok seçim izledik. Yani neredeyse seçim sandıkları boştu. Seçim merkezleri boştu. İnsanlar hiçbir şekilde ilgi göstermiyordu. Hatta seçimlerin olduğundan dahi haberler yoktu. Fakat şu anda neredeyse her okulun, yani seçimlerin yapıldığı, sandıkların konduğu her okulda binlerce insan birikmiş durumda. Hatta bu birikmeleri önüne geçebilmek için, tüm insanların oy kullanmalarını sağlamak için bu seçimler 2 güne yayıldı. Daha önce bir gün olacağı belirtilmişti. İkişer gün olacak her ayak ve bu Mart ayına kadar bu süreç devam edecek. Yani neredeyse 12 gün boyunca insanlar Mart ayına kadar sandık başına olacaklar ve iradelerini seçim sandıklarına yansıtmaya çalışacaklar. Müslüman kardeşler gerçekten bu seçim damgasını vuracak gibi görünüyor. Çünkü en organize, en hazırlıklı parti olarak, hareket olarak Müslüman kardeşler karşımızda. Diğer partiler neredeyse tamamına yakını zaten mübarek rejimi devrildikten sonra kuruldu ve insanlar bu partilerin çoğunu hiçbir şekilde tanımıyor, liderlerini bilmiyor. Kimler olduklarıyla ilgili olarak bir fikirler yok. Düşünceleri nasıldır bunları çok fazla açıkçası bilmiyorlar. Dolayısıyla Müslüman kardeşlerden başka önlerinde çok ciddi bir alternatif yok. Şu ana kadar Müslüman kardeşlerin %25'e 40 oranında bir oy alacağı tahmin ediliyordu. Bu çok merak ediliyor. Gerçekten bu oy oranına ulaşabilecekler mi yoksa daha mı fazla oy alacaklar? Daha fazla almaları ne anlama geliyor? Gerçekten bu da bir kriz sebebi olabilir. Demokrasi yanları özellikle hazırlıksız gidilen bir seçime Müslüman kardeşlerin damgasını vuracağını öne sürüyorlardı. Dolayısıyla buna çok ciddi bir itirazları vardı. Şu anda Tahrir'de Yüksek Askeri Konsey aleyhine toplanan göstericilerin neredeyse tamamına yakın aslında da itiraz ediyorlar. Ve dolayısıyla Tahrir'deki göstericiler büyük bir çelişki yaşıyordu. Yani bir yandan Yüksek Askeri Konsey'e karşı çıkarken bir yandan da seçimden sonuca da karşı çıkıyorlardı. Çünkü burada büyük ihtimalle Müslüman kardeşler ve sağ ağırlıklı partiler ön plana çıkacak. Dolayısıyla bu da büyük bir çelişkiydi. Seçimlerden önce gerçekten Tahrir'deki olayların seçimler üzerine çok ciddi bir kriz, bir etki meydana getireceği bir kriz oluşturacağı öne sürülüyordu, tahmin ediliyordu. Fakat bu şu an itibariyle korkulan olmadı. Gerçekten halk seçim sandıklarına koşuyor. Yani korkulan herhangi bir olay şu an itibariyle yaşanmadı. Dolayısıyla önümüzdeki Önümüzdeki dönemde Mısır'ı güzel beklediğini söyleyebiliriz. Eğer bu hava bu şekilde devam ederse Mustafa Bey.
Evet, Cumali Önal, şimdi burada tabii merakımızı celbeden bir konu var. Ajansların geçtiği bir ifade var. Ben o ifadeyi soracağım sana. Mısırlar seçimleri Mısır'ın demokratik tarihinin başlangıcı sayıyorlar diye bir ifade var. Gerçekten Mısır'ın demokrasi tarihinin başlangıcı olarak adlandırabilecek bir seçim mi o bu?
Kesinlikle bu söylenebilir. Yani şu anda çok demokratik, herkes istediği şekilde oyunu kullanabiliyor. İnsanlar istedikleri gibi propaganda yapabiliyorlar. Eğer buna dışarıdan bir müdahale, yani dışarıdan değil ki illaki Mısır dışından değil, yani ülke içinden de dışarıdan bir müdahale olmazsa, bir provokasyon olmazsa Tunus'takine benzer çok demokratik bir ortamın, demokratik bir havanın oluştuğunu şu an itibariyle söyleyebiliriz. Gerçekten Mısır tarihinde zaten bir ilk, yani Mısır'ın 3000 yıllık tarihinde böyle bir şey yok. 1952'de her ne kadar krallık rejimi devrilmiş olsa bile ondan sonra Mısır 3 tane, yani bir kısa bir dönemde saymazsak 3 lider gördü. Dolayısıyla bu 60 yıllık tarihte 3 lider gören bir Mısır, halkın iradesi seçim sandıklarını yansıdığını söylemek çok zor. Dolayısıyla bu Mısır tarihi ilk demokratik seçimi, halk iradesi ilk kez iktidara yansıyacağı bir seçim olarak bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İnsanlar kendilerine değer verildiklerini görüyorlar. Bunun için zaten sandıklara koşuyorlar. Yani yaşlısıyla, genciyle herkes şu anda seçim sandıklarının önünde uzun uzun kuyruklar oluşturmuş durumda. Yani bu kuyrukları Türkiye'de bile görmek çok zor. İnsanların gerçekten talepleri de çok fazla. En azından ülke istikrara kavuşacak. Çünkü şu anda çok kritik bir dönemden geçiyor. Ve seçimler bunun içinde çok bir can simidi olarak görülüyor. En azından bundan sonra bir istikrar gelir. Bir demokratik bir yönetim iktidarda olur. En azından askerlerin etkisi kırılmış olabilir. Eski sistemin bel kemiği kırılmış olacak eğer bu demokratik süreç tam olarak hayata geçirilebilirse. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz Mustafa Bey. Çok demokratik bir hava var. Şu an itibariyle herhangi bir provokasyon olmadı. Tahrir'in seçim sandıkları üzerinde bir gölgesinin olabileceği öne sürülüyordu. Böyle bir beklenti vardı. Çünkü Tahrir'de gerçekten büyük kalabalıklar toplanmıştı asker aleyhine. Şu an itibariyle bu korkulan olmadı ve insanlar çok rahat bir şekilde seçim sandıklarında oylarını kullanıyorlar.
Evet, son olarak da süremizin sonuna tabii yaklaşıyoruz. Birkaç kelimeyle de şu Suriye'ye uygulanan yaptırımları sormak istiyorum sana. Bölgeyi çok iyi bilen birisin şüphesiz. Bu yaptırımlar tabii süreç gösterecek ne kadar başarılı olacağını ama ne kadar başarılı olur? Şimdi nasıl görünüyor oradan?
Evet, yani ekonomik yaptırım bunlar ve Arap Birliği bu ekonomik yaptırımları uyguluyor. Yani görünen o ki bu ekonomik yaptırımlar kısa ve orta vadede çok da fazla etkili olacak gibi görünmüyor. Zaten bunu da göze alarak Beşar Esad Arap Birliği'ne red çekmişti. Bunun akabinde siyasi ve askeri yaptırımların gelmesi gerektiğini belirtiyor uzmanlar. Yani aksi takdirde bu rejim çok fazla etkilenmeyecek, beli kırılmayacak. Çünkü zaten sizin de haberde belirttiğiniz gibi Arap Birliği toplantısında aleyhte Irak ve Lübnan ve bunlar da Suriye'nin iki komşusu. Dolayısıyla ne kadar bir ekonomik yaptırım uygulanırsa uygulansın, bunlar üzerinden dahi rejim çok rahatlıkla bir nefes alabilir. Daha uzun süre direnebilir. Denizde zaten Rusya'dan yardım alabilir. Dolayısıyla bunun akabinde siyasi ve askeri yaptırımların gelmesi gerektiği belirtiliyor. Bunun da gelebileceği ön sürüyor. Yani şu an itibariyle sadece ekonomik yaptırımların Mısır üzerine çok, Suriye üzerine çok derin bir etki meydana getirmesi benim kanaatim zor gibi görünüyor.
Cumali Önal, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için ve değerlendirmelerin için. Sevgili seyirciler, Cumali Önal Kahire'den bildirdi.